Hepinize tekrardan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber sizin bir sorunuz olan bir botu bir kanalda nasıl engelleyebiliriz onu gösterdim. İyi seyirler. İlk olarak yapmanız gereken arkadaşlar, botu hangi bot olduğunu belirlemeniz ve botun sahip olduğu kendinden gelen bir rolü olur arkadaşlar. Onun hangi adda olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben Zira botu kullanacağım için Zira adlı bir rolü var arkadaşlar. Bakın burada zaten bot rolü olduğu zaman üstte entegrasyon rolü diye yazar arkadaşlar bunu. Ee, bot sunucuya geldiğinde yönetici rolünde olur genellikle. Ee, veya yönetici vermezler, lazım olan yetkileri verirler. Biz yönetici rolünü alacağız arkadaşlar. Çünkü yönetici bütün kanalların ayarlarını düzenleme ve engelleme ve onların denetiminden e, sorumlu olduğu için bütün kanalları görebiliyor. Yöneticiyi alıp yöneticinin yaptığı işlerin hepsini geri verip sadece kanalları gör yetkisini vermeyeceğiz arkadaşlar. Ee, kanalları yetkisini, düzenle yetkisini vermeyeceğiz. Ama yani bütün işlerini geriden yapabilecek. Ee, hiçbir sıkıntı çıkartmaz. Sadece şu yerlerde sıkıntı çıkartır. Bazen bazı komutlarda bu e, direkt yönetici isteyebiliyor bazen. Yani yöneticinin yetkisi var. Yani botun üstünde şu an yöneticinin yetkisi var ama sadece yöneticinin o rol ismi yok diye bazen sıkıntı çıkartabilir. Ama bazı şeylerden feragat etmeniz gerekir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bütün kanalları, yani bütün kişilerin gördüğü kanal. Bu da sadece botun görmediği kanal olacak. Ee, şu bastığımızda arkadaşlar yanında gözüken kişiler bu kanalı görüyor demek. Bastığımızda görüyorsunuz bot hala bu kanalı görüyor arkadaşlar. Ee, yönetici iznini aldık. Gördüğünüz gibi Evillion ayarları böyle, hiçbir şeye dokunmadım. Sadece buradan bot engelleyeceğim için arkadaşlar şöyle aşağıdan Zira'nın yetkisini alıyorum. Ee, gördüğünüz gibi rolün ekledim buraya. Ee, botun mesajları görmesini istemiyorum. Okumasını istemiyorum. Mesaj göndermesini istemiyorum. Ve burada mesaj geçmişini okumasını istemiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bot buradan düştü. Bakın burada görüyor, burada görmüyor. Ee, sana bazı kanallarda da öyle oluyor arkadaşlar. Diyor ki o üyelerim görünmüyor falan yanda. Sadece bu kanalı görebilen kişiler burayı görebiliyor arkadaşlar. Ee, bakın izinlerde sadece böyle. Peki şey dersiniz, ben botuma özel bir rol atadım. Ee, botlar kanalı olarak bir tane rol atacağım ben buna diyelim. Şöyle yapalım. Botun rolünü yukarı taşıyan arkadaşlar hiçbir sıkıntı çıkartmaz. Hem de size daha fa- şey fayda olur. Çünkü bazı komutlarda üstteki rolün yetkisine sahip olmadığı için e, bir şeyler yapamıyor oralara. Mesela bu geri kalandan ayrı göster. Bahsetme yetkisi tanı. Yönetici vermeyin. Veya ismi olsun sadece. Renkli ismi olsun. Botlar.
Ee, burada kırmızıyı verelim göze batsın diye ve bunu da Zira'nın üstüne koyalım. Ee, şöyle bot yetkisini verelim. Benden de üstte olacak. Ben biraz yukarı koydum çünkü. Gördüğünüz gibi hala bu kanalı göremiyor. Çünkü Zira'ya özellikle olarak engellediğimiz için e, bu kanalı bir daha göremeyecek arkadaşlar. E, dersiniz ki bakalım komutlar çalışıyor mu? Z help. Bildiğiniz gibi Z help Zira'nın prefixi, bilmiyorsanız da öğrenmiş olursunuz. E, buraya yazalım. Gördüğünüz gibi bot görmediği için yanıt da veremez. E, böyle de engelleyebiliyorsunuz. Bu soruyu soran arkadaşın zaten e, video fikri için teşekkürler ediyorum. E, başka bir sorunuz varsa yine beklerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.